Eyvah eyvah. Ee, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Maçla ilgili e, ikinci yarının ilk maçıydı. Öncelikle onu söyleyeyim. İyi bir hazırlık dönemi geçirdik. E, bugün için oynanan oyun, e, performanslar, skor e, bizim tarafımızdan kabul edilebilir nitelikteydi. E, gayet memnunuz e, bugünkü oyundan. Kupada devam etmek istiyoruz. Türkiye Kupası bizim için değerli. E, İnşallah devamında e, iyi bir yerlere geliriz. Şöyle, yollarımızı ayırdığımız oyuncular e, gelecek planlamamızda olmayan oyuncular. E, bir tek Gabi ailevi nedenlerden dolayı ayrılmak istedi. Aile, yani biliyorsunuz sağlık durumundan dolayı ailesinin. Onun haricindeki oyuncular zaten gelecek planlamamızda yoktu. Yani düşünmüyoruz. O yüzden çok problem değil bizim için. Daha ayrılacakları var aramızdan. Bir iki, iki, bir iki oyuncu bilemiyorum e, nasıl olur ama bir iki oyuncu daha var ayrılacak. İşte Rafa Silva'nın durumu var. O da ayrılabilir. Bunların yerini doldurmak için e, çalışıyoruz. Yaklaşık e, iki aydır, üç aydır e, scout ekibimizle, Serkan'la beraber sürekli Avrupa'da oyuncu izliyoruz, oyuncu çalışıyoruz. Hani nasıl bu açıkları doldurabiliriz diye. Görüştüğümüz oyuncular var, temasta olduğumuz oyuncular var, final bölümüne geldiğimiz oyuncular var. Ama devre arası tra- transferi yapmak e, kolay değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Biz e, takımımıza direkt katkı yapacak e, oyuncu arıyoruz. E, o da hem ekonomik açıdan hem de e, oyuncu kalitesi bakımından çok kolay değil. Ama çalışıyoruz. Yani tahmin ediyorum e, önümüzdeki hafta içinde iki veya üç oyuncuyu kadromuza katabiliriz. Yani final bölümüne gelmiş e, durumdayız. Ama tabii iş netleşmeden e, transfer oldu diye bir cümle kuramıyoruz doğal olarak. Çünkü yani doksan dokuza bir bile olsa o bir bile transferde çok değerli. Kaybedebiliriz yani oyuncuyu alamayabiliriz. O yüzden net bir şey söyleyemiyorum ama yani final bölümüne geldiğimiz oyuncular var. İnşallah önümüzdeki hafta iki veya üç oyuncuyu e, kadromuza katarsak o dediğiniz eksikleri de e, kapatmış oluruz.
Yani bugüne kadar e, hiç mi oyuncu beğenmediniz? Yani e, Türk yani Türkiye Ligi'nde mesela çok önemli Samsunspor'un e, oyuncusu vardı Musamba, e, onu Fenerbahçe kaptı.
Beğenmedik değil canım, beğendiğimiz oyuncular var. Çok oyuncu var.
Yani o oyuncuyla ilgili herhangi bir düşünceniz var mıydı?
Yok, bizim hiç yoktu.
Yani e, bir de e, kaleci e, Mert'le Necip hakkında e, olumlu ya da olumsuz karar siz mi verdiniz?
Evet, ben verdim.
Yani e, transferleri sezon sonunda yapmanız daha uygun olmaz mı?
Şöyle, e, Bayağı bir soru sordun öncelikle. Şimdi takımdan ayrılan oyuncular, e, herkesin bilmesi gereken şeyler. Sağ bek Svensson gelecek planlamamızda yok. Zaten iki tane sağ bekimiz var. Sol bek Jurasek gelecek planlamamızda yok. Onlarla ayrıldık. Gabi, e, Gabi ile sezon sonu ayrılmayı planlıyorduk aslında ama bir ailevi bir sağlık durumu olunca <clears throat> e, onunla da ayrılmak zorunda kaldık. Necip ve Mert konusunda e, iki oyuncuyla da ayrılmak e, durumundayız. Yani gelecek planlamamızda bu oyuncuları düşünmüyoruz. Yani bizim için camiamıza hizmet etmiş Necip de önemli oyuncu, yıllarca Beşiktaş'ta oynamış. Orada aslında e, algı biraz yanlış oldu. Biz Necip'e e, bazı şeyler sorduk. E, yani onun aslında kontrolüne bıraktık e, durumu. O e, biraz farklı bir davranış sergilemiş. Serkan konuştu çünkü ben konuşmadım. Yani o ben devam edeceğim, oynamak istiyorum gibisinden ama biz kadro planlamamızda düşünmüyoruz. Yani şimdi <clears throat> biz de yıllarca futbol oynadık. Gün gelir futbolu bırakmak e, zorunda kalırsın. Şimdi Necip de yıllarca kulübe hizmet etmiş. Artık başka bir pozisyonda olması gereken bir oyuncu bizim tarafımızdan. Yani artık işin karşı tarafına geçmek durumunda artık yaş olarak da o, o pozisyona gelmiş. Ama tabii Necip'in basına yaptığı açıklamalar, basın mensuplarına yaptığı açıklamalar beni çok üzdü. Çünkü tek taraflı düşünüp tek taraflı konuşması ve kendi camiasına karşı işte hocayı aradım, ulaşamadım. Yani bir karar verilmiş ve karar uygulamaya konulmuş. Burada artık isimlerin bir önemi yok. Ya bir planlama yapıyoruz ve bu planlamanın üzerinde devam ediyoruz. Bunlar kadromuzda düşünmediğimiz oyuncular. Yani artık kararı onlara bırakıyoruz. İsterseniz bir yerde gidip oynayabilirsiniz. İsterseniz burada jübile yapabilirsiniz veya üçüncü seçenek ne istiyorsunuz gibisinden. Onlar oynamaya devam etmek istediklerini söylediler. Biz, e, Necip özellikle biz de düşünmediğimizi söyledik. Ya bunda bir şey yok. Yani bunda bir art niyet yok, kötü niyet yok. Yani bunu işte vay öyle oldu, vay böyle oldu gibi konuşmalar gereksiz konuşmalar artık. Transfere gelince biz zaten yapacağımız transferleri, bunu net olarak söyleyeyim, herkes bilsin, çok konuşuluyor çünkü. Biz zaten önümüzdeki senenin transferlerini yapıyoruz. Yani görüştüğümüz, almaya çalıştığımız oyuncular, özellikle bizde öteki sene burada kalması gereken oyuncular ve takıma direkt katkı yapması gereken oyuncular. Yani izlediğimiz oyuncular, temas halinde oyun, olduğumuz oyuncular. Yani tahminim bir belki yüz tane oyuncu izlemişizdir yaklaşık üç dört aydır. Belki de fazladır. Takip ediyoruz oyuncuları ama biz direkt katkı yapacak oyuncu istiyoruz. Yani biz laf olsun diye transfer yapmış olmak için transfer yapmak istemiyoruz. Bu da kolay değil, zor. Yani ekonomik zorluğu var, oyuncuları kulüpleri bırakmıyor, onlarla temas halindeyiz. Yani Diğer kulüplerin göndermek istediği oyuncuları almıyoruz. Kendi istediğimiz oyuncuları almaya çalışıyoruz. Bu da doğal olarak bir süreç gerektiriyor ve zorluk yaratıyor. Bunlar çok normal transferde. Şimdi artık bazı oyuncularda final bölümüne geldik. Tahmin ediyorum önümüzdeki hafta iki veya üç oyuncu transferi olabilir gibi bir planlamamız var. Ama dediğim gibi yüzde yüz değil. Yani yüzde doksan beşe beştir bu ihtimaller belki ama beşte bir olmaz ihtimalidir. O yüzden şu anda ben şu oyuncu bu oyuncu bize gelecek diye bir cümle kullanamam. Ama önümüzdeki hafta iki üç oyuncu alabilirsek en azından işte sorduğunuz eksikleri gidermiş oluruz diye düşünüyorum. O yüzden ekonomik tarafta şey yönetimimiz de başkanımız da gerçekten uğraşıyorlar transferle ilgili. Ee, kolay değil. Devre arası zordur oyuncu almak. İyi oyuncu almak daha zordur ve maliyetler normalin iki katıdır. O yüzden biz doğru işi yapmaya çalışıyoruz sadece. Bu da zaman gerektiriyor. İnşallah yapabiliriz ama yapamazsak da kadromuz var, e, oyuncularımız var, genç oyuncularımız var. Oynuyoruz maçları. Bundan sonrası artık hep beraber bekleyip göreceğiz. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar. Kandiliniz mübarek olsun. Ee, Beşiktaş'la oynamak bizim gibi bir alt ligin ve kulüp politikası oyuncu çıkartmak ve mali disiplini korumak biraz e, bu seviyelerde deneyimi az olan oyuncularla oynamak zordu. İşin açıkçası bu. Ama e, takımım iyi savundu. Çok kompakt durdu. E, on beşinci dakika bir kenar ortaya kadar orada golü buldu Beşiktaş. kırk beşinci dakikaya kadar da devre arasında istatistiklere baktığımda Beşiktaş'ı çok iyi savunduğumuzu düşünüyorum. Tabii bu oyuncuları e, savunmak çok kolay değil. E, kalitesi yüksek oyuncular var. E, biz e, daha az süre alan oyuncularla bugün oynadık. Oyuncu kazanmak istiyoruz. Hem e, kendi kulübümüz adına hem de ülke futbolu adına. E, Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. Bir restorasyon geçiriyorlar. E, zor bir e, zamanları var. E, Sergen Hocam inşallah işin hakkından gelecek. Başarılı olacağını umut ediyorum. Kendisini de çok seviyorum. Bu arada iyi arkadaşımdır. E, Beşiktaş kulübüne, Sergen Hocam'a başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
E, güzel bir şey e, talep ediyorsunuz. E, geçmişe göre biraz daha iyiyiz ama e, Saha içinde biraz fazla gelişmemiz lazım. Ben şöyle buna bir cevap vereyim. Ee, bu kadar saha dışını seven bir ülkede saha dışına gelmeye zaman pek olmuyor ama e, oyuncu kalitesi, yerli oyuncu, yani e, Türk oyuncu kalitesini yükseltmemiz gerekiyor bir kere, bu kesin. Bunu zaten uzun yıllardır e, futbolun bütün paydaşları dile getiriyor ama dile getirmekle olmuyor. Biraz e, topyekün kalkınmak gerekiyor. Tabii e, Beşiktaş'ın bugün itibariyle e, hedefi kupa. O yüzden ben kadrolar geldiğinde bunu e, ben zaten maç öncesi tahmin ediyordum. Kadrolar geldiğinde de e, gördüm. Çünkü buradan bir Kocaeli var herhalde kupada. E, Fenerbahçe galibiyeti. E, şu anda hedefsiz kalmaması adına e, biz aslında e, Beşiktaş'ı oyunun içinden e, cevap vermem gerekirse biz biraz zorladık. Çok set hücumuna zorladık Beşiktaş'ı. Ve e, bizi sadece kenar ortayla penetre edebildi Beşiktaş. Merkezden hiç bizi delemedi ilk kırk beş dakika. Tabii bu seviyede e, Beşiktaş'ın Türkiye Süper Ligi'nde burada daha kompakt savunmalarla biraz e, sanki maçın içinde e, problem yaşama ihtimali var diye gördüm. Haddimi aşmayayım, yanlış bir şey söylemeyeyim. E, biraz daha bence e, zaten bir restorasyon geçiriyor Beşiktaş. Oyuncu falan alacak herhalde bildiğim kadarıyla. Ben de takip ediyorum. E, biraz daha bu e, kaleye yakın oyunlarda daha becerili oyunculara ihtiyacı var gibi geliyor bana. Sergen Hocam daha iyi biliyordur. İnşallah İsmail abinin dediği şeyi biz ülke futbolunda başarırız. Biz bugün Keçiören takımı olarak belki dikkatinizden kaçmış olabilir. Biz e, out atışlarını geriden oyun kurarken de çok topa sahip olarak çıktık. Yani burası e, Beşiktaş deplasmanı, uzun vuralım çıkalım böyle şeyler kullanmadık. Top Beşiktaş'a geçince de çok kompakt e, blok bir savunma yaptık. Ve e, T F, benim takımımda çok az süre alan oyuncularla oynadım ben bugün. E, ilerleyen zamanda oyunun hücum ve savunma tarafını inşallah e, İsmail abinin söylediği gibi e, Süper Lig'de de belki buraya gelenler çok e, savunma yapıyor. Belki de ondan söyledi. E, oyunun iki tarafını oynamak bence değerli ve kıymetli. Biz bu ülkenin antrenörleri olarak bizim işimiz sahada oyuncu geliştirmek, e, takım oyunu geliştirmek. E, bulun, bulduğumuz e, koşullarda, çalıştığımız takımlarda elimizden geldiğince bunları yapmaya gayret sarf edeceğiz ülke futbolu adına.
Teşekkürler.
Abi maç öncesi ben bunları e, tabii e, rakip Beşiktaş olunca e, oyuncular e, bir Beşiktaş deplasmanına gelip e, o duyguları görüyorum oyuncularda ama duygu kontrolü yapmamız gerekiyor. Bir de e, biz şu anda yirmi dokuz puanla ben e, bugün itibariyle Beşiktaş maçında sayarsam e, on iki maç oynadım.
Beşiktaş'la beraber ikinci mağlubiyetim. Bir Iğdır'a mağlup olduk. Bir de bugün Beşiktaş'a. E, kadro derinliğimiz çok yok. E, o yüzden e, bugün oyuncular zaman zaman oyunun içinde çok doğal, çok normal, e, bireysel e, kendileri adına bir şeyler yapma gayretinde oldular ama ben e, an, e, takım disiplini açısından e, oyuncularımı taktik disiplini, skordan bağımsız. Ben zaten maç öncesi de bunları çok dile getirmiştim. Skordan bağımsız. Gol de yesek, gol de atsak biz bizim oyun prensiplerimiz var. Top rakipteyken, top bizdeyken. Ben onlarla ilgileniyorum. Başka hiçbir şeyle de ilgilenmiyorum. Tabii ki Beşiktaş'a rakip olamayacağımı da biliyorum. Ee, benim bugünkü amacım hem oyuncu korumaktı hem de oyunun prensiplerinden kendi e, takımıma taktiksel disiplinler, e, oyun prensiplerini sahaya getiriyor mu diye baktım. E, getiriyor. Çünkü dün de buna benzer maçlar oynandı. Herhalde bugün bir Erzurum, e, bir Süper Lig takımı Rize'yi yendi. Ama Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş oynarken e, bir de travma e, yaratıyor e, bir alt ligdeki takımlara. Dünkü skorlar ve geçmişte de böyle skorlar var. E, biz bugün biraz e, sahada iyi durduk. E, az süre alan oyuncularıma rağmen iyi durduk. E, ben mutluyum, memnunum. Yani ben oyuncu kazandım. Ben oraya bakıyorum.
Başka soru var mı? Yok.
Teşekkür ederim. Herkese hayırlı kandiller, hayırlı akşamlar.